Neler yapıyorsun böyle?
Taç yapıyorum, demet yapıyorum.
Taç yapıyorsun, demet yapıyorsun. Maşallah çok kalabalık buralar bugün.
Yok. Nerede kalabalık yok.
Niye böyle?
Evvelki yok yani. İlk seneler gibi yok oğlum.
Evet, ne zamandır böyle bir durgunluk var, bir sakinlik var?
Bu sene iyice sakinlik bu sene. Ya tek tük oluyor, o kadar yok. Daha bir tane sattık bugün.
Hani kapalı her yer ya.
Oğlum dağıttık dağıttık her yakaya, buralara gelen yok. Yok, turist yok.
Kaptırdılar. Biz ne edecek? Bizde bir şey yok.
Güzeli öldürmek, iyi olanı da yok etmek gibi bir şeyimiz var. Yani modelleyerek.
Hı hı.
Şimdi baktığınız zaman lavanta işi 1975 yılından beri en eski olan kendi köyümüz burası.
Evet.
Fakat bakın şimdi Isparta'nın dışında her ilde var.
Gümbür gümbür geliyordu zaten böyle bir şey. Yani biz açıkçası bekliyorduk böyle bir şeyin olacağını. Çünkü Türkiye'nin dört bir tarafına yayıldı lavanta. Biz de önlemler alamadık, almadık, destek göremedik, görmedik gibi bir durumlar oldu. Sonuçta bu.